Merhabalar, Goodyear günlük grafik. Şimdi çok uzun zamandır bakmamışım. Yani 14 Ocak'ta kontrol ettim, bakmışım. Bir direnç vardı. Direnci kıramayınca bir aşağıda borsa yıkılınca o da yıkılmış. 50 gün düzeltmesi gördüğünüz gibi biraz sert tabi. O kısa trendi de kırmış o düzeltme. Oradan tekrar yukarı direnç kırılmış 9.4'te ve mutlaka videoda söylemişimdir. Yani en son videoda bahsetmişimdir büyük ihtimalle. Çünkü 1.618 üstünde hareket ediyordu 8.18'in. 10 lira 42 teorik Fibonacci direnç noktalarından bir tanesiydi. Oraya doğru 2.272 ki 2.272'yi bilerek koymuşumdur. Yani 2.618 çok uzak bir adım olduğu için çok büyük ihtimal 2.272'yi koymuşumdur. Oradan da bir şey tabii aşağı yönlü artık bu, yalnız bu bir düzeltme değil yani. Düzeltme dediğiniz şey bu kadar uzun sürmez. Bu son kırdığı direncin bütün faydasını alan, hatta eksiye götüren bir hareket. Yani bir düşüş akımı içine girmiş 10 lira 42 tepesinden beri. Şimdi iyi bir şey, iyi mi diyelim? Hani daha 1-2-3 günlük bir hareket. Ne kadar yoruma açık bilmiyorum ama şu 50 güne tekrar temas edip orada momentumunu, düşüş momentumunu bir miktar en azından yitirmesi kötünün içinde iyi olarak değerlendirilebilir. Yani şu 50 güne tutunursa bir kere o 8.96'da, yani altına bir 10 kuruş geçmiş, 5 kuruş çıkmış, çok önemli değil. 3-5 kuruş 10 kuruş gezer altına üstüne. Onun bir zararı yok. Ama şimdilik burada bir takılma var. 2-3 günlük en azından. Takılırsa iyi. En kötü ihtimal bir sağa yayılım belki beklenebilir. Tutunma çabası olur 50 gün ortalamanın üstünde. O kesinlikle en azından pozitif bir durum verir. Ama şimdi aşağı doğru açmaya başlarsa, 50 günden çok daha fazla bir miktar açılırsa o zaman aşağıda söyleyeyim 8.18 var. Bir destek noktasıdır. Önemli bir destek noktasıdır 8.18. Çünkü 100 gün ortalaması da ona geliyor aşağı yukarı. Şöyle bir bakarsanız <clears throat> 100 günde aynı yere geliyor. O da 8.12'de. Yani aşağı yönlü hareket devam ederse aklınızda bulunsun. 8 civarı önemli bir destek olmak zorunda Goodyear'da. Çok neşeli de değil satıcılar. Onu da bir taraftan dikkatimi çekiyor. Hacim profili bayağı bir düşmüş. Yani o satışta istek pek yok gibi bir hava veriyor o profilin düşmesi. Yani ille de tabii Hani satış gelmez mi? Onun garantisi yok. Yani yarın bir gün borsada daha kötü işler olur. Ya da yurt dışı kaynaklı bir şey olur falan. Etkilenir. Endeksten şundan bundan düşebilir. O ayrı bir konu. Ama şu profilin, satış profilinin hacim profilinin azalması yine de kıymetli. Tabii bir miktar daha sistematik olarak azalırsa, en azından düşerse, düşerken iyice böyle çok azalırsa orası bize böyle dibe artık yakın olma ihtimali kuvvetlidir diye söyler. Bunun dışında özel bir formasyon yok. Yani burada doğrudan 9 lira 13 15'in üstünde kapanışlar aramak lazım. Yani derdiniz dönüşse, hatta yetmez 9 13 15 de şöyle çok basit ilk adımda 9.50, yani bir kere de demiyorum, 3-5 günde sürebilir, önemli değil. 9.50'nin üstüne hareket görüyorsak Goodyear'da tekrar bir 10.50 ihtimali aklımıza gelir. Ama önce oraya bir gelmesi geçmesi lazım ki düşüş akımının durduğuna da en azından bizi ikna edebilsin. Yani bir sağ yayılım olacaksa 50 gün üstünde ve 9.50 üstünde olsa o bile iyi bir şey. Hani bakarız 9.50 geçiliyor mu geçilmiyor mu? Geçiliyorsa okey, iyi. Tekrar bir 10.40 10.50 hareketi ihtimali aklımıza gelir açıkçası. RSI, MACD bunlar aşağı, MACD çok kuvvetli histogramı daha pek etkilenmedi tabii, geç gelir. 12.26 o çok standart kullanılan bir ölçü. Aslında doğru değil, hep söylüyorum bunu böyle kullanmak. Onu biraz hisseye göre de özelleştirmek gerekir. RSI biraz yataylaşmış tabii haliyle şu 2-3 günden beri çok hafif bir yatay seyrediyor. Kendi ortalamasının altında. Yani her şey, fiyatlar da ortalamaların altında, her şey ortalamanın altında, net bir satıcıya işaret ediyor aslında. Söylenecek başka bir şey yok. Başka bir hisseye bakalım. Evet, Brisa'ya bakalım. Bunu 1 Şubat'ta en son bir değerlendirdik. Neredeydik? Şöyle bir görelim grafiğin neresindeymişiz. 24'teymişiz. 1 Şubat'ta yukarı yönlü akımı devam ettiriyor. Şimdi ben daha önceki videolarda da söyledim. 2-3 seviyeye alırsınız Brisa'da çok rahat. Şöyle bir önce bir 8'e alalım bakalım. Anahtar nerede? Kullanıyor mu 8'i Brisa? Bakın Brisa 8 gün ortalamasını kullanmıyor. Pas geçiyoruz 8 gün ortalamasına. 20 net kullanılıyor. Yani trendi kısa vade 20 çiziyor diyebiliriz. Yine biraz daha strateji geliştirelim. Bu 30'da kalmış bu arada. Bunda bir şey arkadaş uyardı sağ olsun. Bütün videolarda 30'da kalmış. 20'yi kullanmamışız. Ama değişen bir şey yok yani. 20 30 arada 10 kuruş 5 kuruş fark oynar. Çok bir şey oynamaz. Onu söyleyeyim. Çok hızlı hareketlerde fark yapar. Çok yavaş hareketlerde, yani daha sakin olası hareketlerde çok bir fark dediğim gibi olmuyor. 20 gün 26.88'de hemen kontrol ediyoruz. Basit yaptığımız iş. Şimdi trendi, şimdi bu majör trend. Bunu şey için çizmiştim. Yani şu an 50 günün aynı yere geliyor. 25.86 civarına geliyor. Orayı unutmayın. O önemli bir nokta. 25.86. Bunu bir söyleyeyim. Yani vadenin uzun, orta uzun vadeciler için de önemli bir nokta. Bu 25.60'lar kırılıyorsa artık iyi yere gitmiyordur mesele. 20 gün taşıyor. Şöyle mavi olan şunu bir temizleyeyim de görülebilsin o da. Şu mavi olan görüyorsunuz. Ne zamandan beri? 29 Eylül'den beri. Bakın 29 Eylül'den beri, yani az bir zaman değil. Doğrudan Brixton'u yukarı doğru hareket ettiren trend. Hiç hareketli çiziyoruz trendi. Öyle dimdik çizmiyoruz. Bakın hareketli. Hiç delmiş mi? Delmemiş. 8 gün delinmiş. Yani altına girilmiş, üstüne çıkılmış. 8 gün anahtardır normalde ama burada güvenilir bir şey değil, ortalama değil. Onun yerine 28.88, 1 lira fark var yani arada aşağı yukarı. Altında kapanışlar gelirse 28.88'in bu yükselir tabii günden güne, onu söyleyeyim. 29 olarak yani birkaç gün sonra herhalde bir 29 olur. 1-2 gün sonra, 3 gün sonra falan. Altında kapanışlar alıyorsak o biraz gıcırtılı altında gelen kapanışlar. Yani 20 Eylül'den beri olmamış bir şey oluyor demek. Artık bir net bir satış baskısı oluyor demek. Daha önce 1 Şubat'ta da söylemişimdir, mutlaka söylemişimdir. 3618 Fibonacci hedefi ve aynı zamanda 32 lira 50 kuruş, yani 3618'e denk geliyordu. Bir dirençti. O dirence takıldığını görüyoruz Brisa'nın. Yukarı hareketler devam edilecekse üstünde kapanışlar şart. Yani 3618'de 32.50 kırılacak. Üstünde kapanış alacağız. Yeni bir tepe, yeni bir zirve olacak ki Brisa yukarı yönlü devam ediyor diyelim. Yani burada şeyi söylemiyorum. 31,5 işte efendim 32 onu söylemiyorum. Doğrudan bir Fibonacci sayısına dikkat çekiyorum. Kırılabilmesi kıymetlidir. Yukarıda 32.50, özetle aşağıda 28.80 civarlarını takip edebilirsiniz. Tabi 28.80 kırılması bir 26'ya doğru hareketi gündeme getirir. Ha, olur olmaz o ayrı konu. Ama genellikle beklenir. Bu tür hareketlerin sonunda beklenir. RSI aşağı, MACD aşağı yönlü hareketi vermeye devam ediyor ama keyifsiz yani. Öyle çok paldır küldür bir satış baskısı göremiyoruz Brisa'da. Ama bir soğuma evresi de olabilir tabii. O da görülüyor bu tür dönemlerde. Fakat şunu söyleyeyim. Bir saniye şöyle sol yakın dipten bakayım da yukarı bir çizebiliyor muyuz? Yani RSI'de bir tutarsızlık var, negatif. Daha MACD'de henüz oluşmamış. Tek başına bir anlam ifade etmez, onu söyleyeyim de. Hemen böyle paldır küldür korkuluyor çünkü çok da hemen hızlı hareket ediliyor. Önemli olan 28.80'in kırılıp kırılmadığı burada. Yani o negatif göstermiş, bu bilmem ne göstermiş. Çok da bir ederi yok. Onlar hemen harekete şey yapmazlar, haber vermezler yani. RSI ve MACD'nin negatif tutarsızlık olması yarın hisse yıkılıyor anlamına gelmez. Onun için söylüyorum.
Mumların boylarının küçüldüğünü görüyorum çok fazla, gövdelerinin. Biraz böyle hacimde de gitgeller mevcut. Çok neşeli bir görüntü değil, şimdilik değil. Biraz daha profil yani dinleyecekse de artık dinlenip yukarı doğru hareket ederse iyi olur. Yani bu sıkışmalar sonra bayağı bir şey olabiliyor. Karın ağrısı yapabiliyor. Bunun dışında çok söylenecek bir şey yok Brisa için. Yani bu şunu da söyleyeyim mesela İsdemir bununla çok benzer bir profile sahiptir. İskenderun Demir Çelik. İsmen çok benzer bir profile sahiptir Brisa'yla. Yani tabii ufak tefek farklar var arada ama hep 20 günün üstünde hareket eder onlar da. Daha aklıma gelen gelmeyen hisseler var yani. Bu profile sahip hisselerde doğrudan şeye dikkat edilmesi lazım. Yani o taşıyan ortalamaya dikkat edilmesi lazım. O ortalama taşıyorsa, taşımaya devam ediyorsa, kırılamıyorsa ki bunlar 20 gün söylüyorum. E, kırılmadığı müddetçe en azından şey olarak pozitif olarak devamı düşünülür. Söylenecek başka bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Bu akşamlık bu kadar. Vallahi hisse isteyen arkadaşlar varsa onlar da artık yarına veya yarından sonraya kalır. Herkese iyi akşamlar dilerim.